Ulan. Ulan ne olmuştu lan bize? Sen kalk lan. O bombaları kim yerleştirdi? Sen biliyorsun. Öyle mi?
Ben yerleştirdim lan. Kendine çok güvenme. Aslında arkana baksan iyidir.
Arkama baktığımda sen bana saldıracaksın.
Arkana bak.
Sen aş yapacağım biliyorsun.
Sen bana öyle şeyler yaptın ki ben bunların yanında kar kaldım.
Sen de
Bunlar daha hiçbir şey.
o papi aç. Sen
Vuramazsın lan bana böyle.
Telefon nerede? Telefon nerede? Ne yaptın lan?
Her şeyi yaptım lan.
Bırak. Benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım? Ben okuluma gidecektim. Telefonumu da alacağım.
Git.
Ah, bir şey söyleyeceğim. Barışalım.
Bobby'yi iyileştireceğim.
Şükür barıştık. Burada Bobby'nin sırları vardı. iki artı dört. iki artı iki dört. Niye bölüyorsun öyle yaptım?
Bu ne lan?
O Bobby'nin en gizemli neyse. Onu sonra sana söyleyeceğim. Bu iki artı iki dört nedir biliyor musun? O Bobby'nin en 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 büyük sakladığı gizemli şifre. Ama onu hiç kimse bilmiyor. Ben bile bilmiyorum. Eşyalarımı artık karıştırma. Şimdi Bobby'yi kurtaracaksın.
Tüp var mı evde?
He?
Tüp var mı evde?
Hayır. O çöp kovası sadece.
Çok ovasından da bir hayır çıkar.
Ee, bilgi bulabildin mi?
Aha.
Bu ne, ver bir. Ne diyor? Abi düşünüyor uğraşmaya üzerlerine. Lan defterine ne?
Gel lan.
O ne lan?
Parçaları birleştir.
Abi kim? Bu benim gizli abisi mi var? Lan Bobby.
Parçaları birleştir, giden bulunur. Bundan bu olmaz. Bundan hiç olmaz. Ama bundan bu olur.
Sonra bunu buraya mı yerleştireceğiz?
Abi boyut belgesi bir akıl karbaş. Neza
Ne oldu?
bomba.
Kaç bu odan kaç? yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, kaç kaç kaç, on, on altı, on beş, on dört, on üç.
Kapıyı aç. Kilitlenmiş. Lan kapı kapalı lan.
Aç kapıyı. Lan! Ben seni kurtaracağım. Bobby'ye hiçbir şey olmamış. Çünkü o bir ölümsüz. Sen Bobby şey yaptın ya, onu öldürmeye çalıştın ya, ölmez o. Şu anda ölmedi. Niye biliyor musun? O ölümsüz. Gerçek diyorum.
Yaptın lan ona. O bombayı almalıyız oradan.
O kendisi ölümlü. Nasıl alacağız? Çok yüksekte.
İki tanesi üst üste koyup. Son sandalye.
Oraya geçmemiz imkansız.
O zaman uzun bir şey. İlla bir şey buluruz.
Ben bu yastığı alacağım.
Lan!
Lan! Bunlar Bobby'nin oyuncakları mı? Bobby'nin sevgilisi var. Lan bu ne?
Gözlüğü tak lan. Bu bir gizli bir şey.
Her şeyi çok garip görüyorum.
Nasıl lan?
Vallahi çok garip görüyorum. Lan her şey mosmor. Her şey mosmor lan. Akıllı saat.
Çıkar bu gözü. Hatırladın mı sen bunu küçükken bana hediye etmişsin.
Çalış lan.
Bakalım başka ne var? Aç aç aç. Bu Squid Game kartı ne?
Bobby yoksa.
Nereden aldın?
O ses neydi lan? Bir daha şey diyor lan. Aha! Kutu çıktı içinden.
Lan bu kim?
Bobby'nin gizemleri. <laughs> Bu benim bu.
Lan bu neydi?
Aha. Tablet.
Sen bırak neyse.
Baba çok gizemli şeyler yapıyor. Kitap buldum. Kitap değil.
Bu benim sözlük defteri. Squid Game kartı nerede? Nereye koydun lan Squid Game kartını?
Muhammed Bekiroğlu Fen Defteri.
Nereye nereye koydun? Muhammed Bekiroğlu kim?
Bu benim ailesi mi lan bu?
Lan?
Her şey yerine çıkıyor. Her şey yerine çıkıyor.
Lan daha bir sürü şey var. O balık nerede? Balık.
Her şey teker teker.
Lan bu babalığın ailesi değil.
Bana sen bir şey söyleyeyim mi? Bunu düzenleyek mi?
Hayır. Mami? Mami kim?
Resminden.
Benim ismim Mami mi?
<laughs> Muhammed. Belki bunları düzenlesek gizemli çıkar ortaya.
Koy buraya koy. Bilmiyorum. Bir de bunlar çok korkunç gözüküyor. Mi. Mi. Sen. Yani ben. Mami. Kardeşim. Biz artık kardeş olacağız. Ben.
Bu benim ailesi var lan.
Bakayım. Murat Fatır, Grand Mother, Grand Fatır, Grand Mother. Niye iki tane var?
Kumanda var. Kumanda var.
Şarj var. O kumandalarla bir şey açarsak belki bu benim gizli mesajını öğrenebiliriz. Aç. Bunu kasete koy. Buraya. Kaset burası. Bizde. Ha ha ha. Beni yenebileceğimizi sanıyorsunuz.
Kaydı kapat.
Lan o ses neydi? Ha! Lan bu ses ne?